Kerem AKTÜRKOĞLU'nun Fenerbahçe hikayesi mi başlıyor? Daha geçen seneye kadar Galatasaray'ın sözleşmeli futbolcusu olan Kerem AKTÜRKOĞLU, Benfica'ya attığı imza kurumadan Fenerbahçe ile pazarlığa oturduğu söyleniyor. Kimileri bunun için başarılar diledi. Kimisi ayıpladı. Bazıları hata yaptığını düşündü. Bir kesim gerginlik yaşadığı Mert Hakan ile aynı takımda oynama isteğine şaşırdı. Çoğunluk ise herkes Arda Turan olamaz, herkes Metin Oktay olamaz düşüncesine destek verdi. Zaman ne getirir bilinmez. Fakat Galatasaraylılığı Fatih Terim'den öğrendim diyerek kendini ifade eden Aktürkoğlu, koskoca Galatasaray camiasına ikili oynamanın doğuracağı taraftarın haklı tepkisine maruz kalacağı kesin. Benim fikrim ise Kerem AKTÜRKOĞLU'nun Fenerbahçe'ye transferi açıkçası beni üzmez. Yani çok da umurumda olmaz. Kerem AKTÜRKOĞLU bende ne Hasan Şaş, ne Sabri Sarıoğlu, ne Arda Turan, ne Felipe Melo, ne de Mauro Icardi kadar iz bırakmış bir futbolcudur. Unutulmamalıdır ki şu an transferi konuşulan takımın stadında Kadıköy hatırası olarak imzası olan ve yine rakip takıma karşı sinkaflı tezahüratlarla ağız dolusu eşlik eden futbolcuyu transfer ettiklerinde bunların hepsini hazmetmiş ve sindirmiş olacak. Fener'in bu tutumuna şaşırdık mı? Tabii ki hayır.